bin dokuz yüz elli dört yılında doğdu. Ömrü mücadeleyle geçti. Ülkücü Gençlik Derneği'ni kurdu. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra yargılandı. Yedi buçuk yıl Mamak'ta yattı. bin dokuz yüz seksen yedide M Ç P ile siyasete döndü. bin dokuz yüz doksan üçte Büyük Birlik Partisi'ni kurdu. Bağımsız Sivas milletvekiliydi. Şehir sevdalısıydı.
Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
İlkeli, inançlı ve dürüst bir siyasetçiydi. Ruhun şad olsun.